Yerel Vizyon ekibi bu hafta Suriye'ye on kilometre uzaklıkta Kilis kentindeydi sevgili seyirciler. Çok özel konu ve konuklarımızla bu haftada tekrar sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz ve Kilis'ten merhaba diyerek bu haftaki programımızı açıyoruz. Evet, Kilis'ten çok özel bir programımızla kültürel değerleriyle bu güzel kenti sizlere işlemeye çalıştık. Sizlerle birlikteyiz. Buyurun efendim.
Anadolu'yla Arap dünyasını ayırması nedeniyle Türkiye'nin bittiği kent olarak nitelendirilen Akdeniz ve Güneydoğu bölgeleri arasındaki geçiş kuşağı üzerinde bulunan ve merkezi Suriye sınırına on kilometre mesafede bulunan kentimiz Kilis'teyiz bu hafta. Tava yemeği, üzüm, zeytin ve pekmeziyle meşhur bir yöre olan ve sayısız sanatçı, bilim adamı yetiştiren bir kent Kilis. Meltem Dikici ve ekibi Yerel Vizyon farkıyla bu hafta Kilis'teydi. Yörede sanayiden tarıma, tarihi, kültürel değerlerden damak lezzetlerine kadar araştırmalar yapan Yerel Vizyon ekibi kentin yöneticileriyle çok özel röportajlar da yaptı. Şimdi kenti daha yakından tanıyalım diyor, Kilis Belediye Başkanı Sayın Hasan Kara'yı ziyaret ediyoruz. Başkan Kara, Kilis Belediyesi'nin vizyonunu şöyle değerlendiriyor.
Kilis e, baktığımız zaman e, özellikle Türkiye haritasında Gaziantep'le Suriye sınırı arasında sıkıştırılmış e, yeni genç bir ilimiz. Kilis e, tam bir tarım kentidir. Ama tarım kentinden çıkıp şu anda bir sanayi şehrinde e, olmaya doğru emekleyen bir kentimiz. Özellikle Kilis'imiz e, belki bilmeyenler açısından söylüyorum. E, birçok insan zeytini ve bağı Ege bölgesi olarak alınır. Zeytin ve bağ deyince Türkiye'de Ege bölgesi akla gelir. Ama e, Kilis tamamen Ege bölgesinin bir yansımasıdır. Kilis coğrafyası itibariyle çok yoğun bir şekilde bağ ve zeytinciliğin olduğu. Yine Kilis'imize tarım açısından baktığımız zaman bir e, Kilis tabiriyle horoz karası dediğimiz veya Kilis karası dediğimiz bir üzümümüz var.
Biliyorsunuz Akdeniz bölgesinin her bölgenin kendine göre bir kalıtsal hastalıkları var. Akdeniz bölgesinin en kalıtsal hastalıkları Akdeniz anemisi dediğimiz kansızlık hastalığıdır. Allah bir bölgeye bir hastalığı vermişse onun devasını da kendi içinde vermiş. Bizim bu önümüze duran Kilis karası üzümümüzün çekirdeğe doğrudan kan yapıcı ve Akdeniz anemisine doğrudan etkisi olan ve birebir şifa kaynağı olan bir üzüm kaynağımız bizim.
Neler değişiyor Kilis'te? Kilis nereye gidiyor? Biraz onlardan bahsedelim mi?
Şöyle, e, Kilis özellikle e, son üç dört yılda kendi tabi yapısının dışında e, malum bu e, komşumuz Suriye'deki olan olaylardan dolayı çok ciddi etkilenen en baştaki ilimiz. Şu anda ben özellikle e, Kilis'te e, yüz binin üzerinde bizim misafirimiz var. Ve bundan dolayı da ben özellikle sizin programımız aracılığıyla ben Kilis halkı adına, Kilis halkına şükranlarımı arz ediyorum. Allah onlardan gani gani razı olsun. Biz Kilis'te belki yirmi yılda yapılamayan asfaltı dört ayda yaptık. Şu anda Kilis Suriye sınırında olmasına rağmen, bu bölgede çatışma, Suriye'de çatışma olmasına rağmen ve bizim Kilis'te yüz binin üzerinde göçmen misafirimiz olmasına rağmen net bir şekilde iddia ediyorum, Kilis Londra'dan daha güvenli. Kilis Paris'ten daha güvenli, Kilis Washington'dan daha güvenli, Kilis Toronto'dan daha güvenli. Ben özellikle sesleniyorum, ben Kilis'e bekliyoruz insanlarımızı. Yani Kilis'te hiçbir sıkıntımız yok. Biz gece on ikide bir bayan çok rahat çıkıp dolaşabilir. Kilis'in en büyük avantajı o sahabelerin olmasından kaynaklanıyor. O buraya farklı bir yumuşaklık, farklı bir Medine havası yansıtıyor. Ondan dolayı da ben özellikle insanlarımızın Kilis'i gelip görmesini, bozulmamış bir Anadolu kasabasını, dar sokaklarımızı, İspanya'nın Barcelona'sının daha küçük bir versiyonunu burada görmelerini çok arzu ediyorum. Kilis'te çok rahat gidip bir kasaba bana bir Kilis tavası yapar mısınız dediği zaman zırhı eline alıp eski usulden zırhla tahta e, sehpanın üzerinde zırhla size kıyma yapıp Kilis tavası çok rahat ikram edebilir. Bir cennet çamuru dediğimiz ve Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan bir tatlı çeşidini burada tadabilirsiniz. Dediğim gibi Allah kimseyi vatansız ve bayraksız yapmasın. Biz vatanın ve bayrağın ne olduğunu çok iyi biliyorduk. Ama bunu Suriye'yi gördükten sonra çok daha iyi şekilde iliklerimize kadar, her zerremize kadar hissettik. Yine özellikle bozulmamış bizim tabi yiyeceklerimizi, Tabi zeytinyağımızı, tabi üzümümüzü buradan almalarını, götürmelerini ve çocuklarını bunlarla beslemelerini. Ben özellikle Kilis'e gelmelerini, Kilis'teki tabi yiyecekleri yiyip bu tabi yiyecekler ağızlardaki lezzeti bırakıp onu çocuklarına da göstermelerini canı yürekten diliyorum.
Şimdi de kameralarımızın yönünü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çeviriyor, Kilis milletvekillerine mikrofonumuzu uzatıyoruz. Bölgede yapılan yatırımları değerlendiren bölge milletvekilleri, iki bin on beş vizyonuyla kenti bakın nasıl değerlendiriyor.
Öncelikle bizi izleyen tüm izleyicilerimize ve tüm Kilisli hemşerilerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kilis denilince ilk önce akla gelen hem tarihi geçmişiyle beraber hem de zeytincilik, bağcılık tarımsal olarak çok önde gelen tarım ürünlerimizdir. Kilis insanımızı yatırımla tanıştırdık. Özellikle ulaşılması çok güç olan köylerimize asfalt yollar götürerek, içme suyu sıkıntısı çeken köylerimize içme suyu temin ederek, yine köylerimizi kanalizasyonla tanıştırarak daha modern ve refah içerisinde yaşamaları için elimizden geleni yaptık. Yine kültür sitesi, gençlik merkezi bunlardan bazılarıdır. Peki bunların dışında ne yapıldı? Yine Kilis'te çok modern bir otogar yaptık ve medeniyetin olmazsa olmazı doğal gazı Kilisli hemşerilerimizle buluşturduk. Son olarak şunu söylemeyi istiyorum. AK Parti iktidarları döneminde Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi Kilis'te de hizmet tıpkı gökten yağan yağmur gibi yağmaya devam ediyor. Biz halkımızın hizmetindeyiz. Yeter ki halkımız bize güvensin ki bugüne kadar hep güvendi ve hep bize destek verdiler. Bundan sonra da onların güvenine layık olabilmek için ve ilimize hizmet götürebilmek için gecemizi gündüzümüze katarak çalışmaya devam edeceğiz.
Kilis denince benim aklıma tarih gelmektedir. İlim, irfan yuvası, medeniyetin içerisinde kendine yer bulmuş bir memleket gelmektedir. Gerek e, o çıkmaz sokağın içerisindeki ilim, e, bilimle ilgili kendimizi ifade etmenin yanında sanayi şehri de olmak yolunda ciddi çalışmalar yapıldı. Biz e, milletvekili olduğumuz zaman da e, Amanos Dağları'ndan geçecek yolla ilgili e, işte çalışmalar yaptığımızda bize herkes bunlar bunu nereden çıkarıyorlar gibisinden düşünüyorlardı. Fakat şu anda onun adı çılgın proje oldu. Kilis'in e, mutfağı çok zengindir. Mutfak konusunda da işte Halep'ten e, gelen kültürün e, şey olarak da etkisinde kalaraktan çok değişik lezzetlerimiz mevcuttur. İşte Kilis'in katmeridir, Kilis'in pekmezidir, Kilis'teki işte zeytin ve zeytin e, ile ilgili ürünlerdir, sabunumuzdur. Bunlar işte e, bizim Kilis'imize özgü çok farklı bir aroması olan zeytinimizin mutlaka tadına bakılmasını, onunla ilgili e, bir e, farkındalık olduğunun ortaya konulması lazımdır. Bu konularla ilgili de atadan dededen e, gelen zeytinle ilgili üretimlerin yanında modern şişeleme ile ilgili çalışmalarımız da e, tamamlandı. Kilis'te artık zeytinyağı Avrupa'daki standartlara uygun bir şekilde e, şişeleme şekline getirerekten Türkiye piyasasına, dünya piyasasına girmek istiyoruz. Ben e, bu çalışmalarından dolayı e, Meltem Hanım'a da çok çok teşekkür ediyorum. Bizim sadece kaçakçı olmadığımızın ortaya konulması açısından önemli bir program olduğunu düşünüyorum. İnşallah daha farklı programlarda da beraber olmak ümidiyle diyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Gelişen sanayisiyle Kilis'in iki bin on beş vizyonunu sizler için araştırdık.
Gezimize şimdi de bölgenin yatırım potansiyelini araştırmak üzere Kilis Organize Sanayi Bölgesi'ni ziyaretle devam ediyoruz. Kilis Organize Sanayi Bölgesi bu hafta kapılarını yerel vizyona açtı. Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Kanar, bölgeye yatırımcıları davet ederek iki bin on beş vizyonuyla Kilis Organize Sanayi Bölgesi'nin faaliyetlerini şöyle anlattı.
Kilis Organize Sanayi Bölgesi il olduktan sonra doksan altı yılında kuruldu. doksan hektarlık bir alanda otuz altı parsel üzerinde şu anda yirmi yedi tane firma aktif olaraktan faaliyetine devam etmektedirler.
Genelde hangi tarzda işletmeler var burada?
Tekstil, gıda, yapı malzemeleri, e, dizaltı implant, yani tıbbi cihaz, e, e, mobilya sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Kilis yatırım teşvikte beşinci bölge. Hemen yanı başımızda Türkiye'nin devi organize sanayide e, Gaziantep var. Gaziantep'te de e, yer sıkıntısı yaşanmakla beraber oradaki yatırımcılar ve Türkiye'deki yatırımcılar Kilis'i tercih etmeye başladılar.
Sayın Başkan, peki yeni yatırımcılara burada yer var mı? Biraz parsel konusunda da e, aydınlatırsanız seviniriz.
Tabii ki şimdi doksan hektarlık alanda şu anda mevcut otuz altı parselde yirmi yedi tane aktif firmamız var. Genişleme sahamız bizim yüz yirmi hektarlık bir alanda, yüz yirmi sekiz hektarlık bir alanda şu anda kamulaştırma işlemlerinin yüzde yetmişlik kısmını tamamlamış durumdayız. Burada elli iki tane firmaya sanayi parseli çıkarttık ve ön tahsisini yaptık. İnşallah bu birkaç ay içerisinde de geri kalan kısmını kamulaştırmasını bitirip gerçek tahsislerini, asıl tahsislerini yapıp yerleri teslim edip inşaatlarına firmaların üretime başlamalarını planlıyoruz.
Sayın Kanar, e, siz göreve geldikten sonra neler değişti Organize Sanayi Bölgesi'nde? Birazcık da e, faaliyetlerinizden bahsedelim.
iki yüz elli altı bin liralık bir eksiyle burayı devralmıştık. Burada faaliyetini göstermeyen, uzun yıllardan beri burayı almış, kabasını inşaatını yapmış fakat faaliyet göstermeyen firmaları ya faaliyet göstereceksiniz dedik, ya kiraya vereceksiniz ya da devredeceksiniz diye sıkıştırmaya başladık. Kanuni yollardan sıkıştırmaya başladık. Böylelikle yirmi yedi firma aktif duruma geldi. E, bu çerçevede altyapıda ciddi bir problem vardı Kilis Organize Sanayi Bölgesi'nin. E, atık su arıtma tesisi yoktu, içme suyu yoktu, doğalgaz yoktu. Yatırım yapmak isteyen firmalar öncelikle atık su arıtma tesisinin olup olmadığını soruyorlar. Doğalgaz olup olmadığını soruyorlar. Biz de önce, bunlara öncelik vererekten bağlı bulunduğumuz bakanlıkla da sürekli dirsek temasında olup onlardan e, kullanabildiğimiz kadar kredi kullandık. Kullanamadığımızı kendi imkanlarımızla e, doğalgaz altyapısını tamamladık. Şu anda bütün e, sanayicilerimizin kapısının önünde doğalgaz var.
Evet, şimdi bir de yeni kurulacak olan Polateli Şahin Bey Organize Sanayi Bölgesi gündemde. Bununla ilgili neler söylenebilir?
Yaklaşık yirmi altı milyon metrekare. Orada e, bir ihtisas sanayi bölgesi, organize sanayisi kurulmayı planlandı. E, çok şükür o da e, ÇED raporu tamamlandı, e, sonuçlandı. Oranın e, ve mevcut bulunduğumuz organize sanayinin e, en büyük avantajlarından bir tanesi de e, İskenderun limanına duble yol yapılması gündemde. Gündemde değil, daha doğrusu yapılacak. İnşallah o duble yol yapıldıktan sonra mevcut Kilis Organize Sanayi Bölgesi'nin limana yüz kilometre gibi bir e, yakınlığı olacak. Direkt buradan İskenderun limanına yüz kilometrede yüz kilometre bir mesafede ulaşabileceksiniz.
Evet sevgili seyirciler, Kilis'te hazırladığımız özel programımız devam ediyor. Ekranlarınızdan ayrılmıyorsunuz.
Kendini arayanların, gönlü sıkılanların şifa kapısı olan, sayısız eserler barındıran sahabeler şehridir Kilis. Tarih boyunca farklı kültürlerin zengin birikimleriyle yoğrulan Anadolu, her dönemde değişik inançlara mensup toplulukları kucaklamıştır. Halife Hazreti Ömer zamanında İslamiyet'le tanışan Kilis, sayısız din adamı yetiştiren, alimlerin yerleşerek eğitim faaliyetleri gerçekleştirdikleri bir şehir olmuştur. Şurahbil bin Hasene, Bilal-i Habeşi, Şeyh Mansur, Şeyh Muhammed Ensari, Şemun Nebi, Şeyh Muhammed Bedevi, Şeyh Kırbe, Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir ve daha birçok türbeyle sahabe makam ve mezarlarıyla Kilis, sahabeler ve evliyalar şehridir. Kilis mutfağı kendine özgü yemekleriyle zengin bir çeşitliliğe sahiptir. Kilis yemeklerinin ana malzemelerini et ve bulgur oluşturur. Baharatlardan söz etmişken Kilis'te baharat sektörünün öncü isimlerinden Şekeroğlu Baharat'a uğramadan gidemezdik. Kente özgü zahteri dünyaya tanıtmayı başaran Şekeroğlu Baharatları bu hafta üretim kapılarını yerel vizyona açtı. Şekeroğlu Baharatları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Necmettin Şekeroğlu'yla zahter'in özellikleri ve zahter nasıl yenir? Az sonra Meltem'le Yerel Vizyon'da.
Biz atadan dededen tabiriyle baharatçıyız. Fakat bin dokuz yüz doksan yılın doksan dokuz yılında organize sanayide yatırım yaparak işletmemizi buraya açtık ve e, baharattan başlayarak e, bu bölgenin yöresel ürünlerini üretmeye başladık. E, aile şirketiyiz.
Şimdi bu yörenin bir zahter denen bir baharat karışımı var. Bundan bahsetmek istiyoruz. Evet. Ee, bu hafta özellikle zahter'in yeniliş şeklini de sevgili seyircilerimize sizin aracılığınızla göstermek İnşallah. istiyoruz. Zahter nedir efendim?
Kahvaltılık zahter, Anadolu insanının sofraları boş bırakmamak için kahvaltı sofralarını kendi geliştirdiği bir üründür.
Peki bunu nasıl yiyeceğiz? Biraz da bundan bahsetmek lazım.
Ekmek lokmasını böyle bölüyoruz. Önce zeytinyağına,
Şimdi acı mı?
sonra acı değil. Sonra zahtere banarak böylece kahvaltıda bunu tüketiyoruz.
Yiyor. Tabii şimdi e, yörenin bir de neyi var efendim?
Menengiç kahvesi.
Menengiç kahvesi. Bunu çoğu kişi biliyor bilmiyor bilmiyorum ama e, biz bunu burada tanıtalım istedik.
Menengiç kahvesi ayrıca e, şifa itibariyle çok faydalı bir içecek. Herkese tavsiye ediyoruz.
Tabii bu arka tarafta yine e, ürünlerinizi görüyorum. Çeşitli işte çiğ köftelerde, kısırlarda kullanılan setler var burada, baharat setleri.
Evet. Çiğ köfte setlerimiz var.
Bunlar özellikle bu yöreden çıkış şekliyle artık Türkiye'ye, dünyaya yayılıyor değil mi?
Evet. Evet, biz Avrupa'ya ihraç ediyoruz çiğ köfte setlerimizi. Çiğ köftelik malzemelerin tamamını bir kutuya koyduk biz. Sadece gerek olan, istiyorsanız etli et koyuyorsunuz. Diğeri zaten içerisinde patates püresi var. Etsiz olarak rahatlıkla on beş dakikada çiğ köfte yapabiliyorsunuz. Şekeroğlu Baharatçılığı internet sitesinden bize ulaşabilirler. E, mail atabilirler. Hemen dönüyoruz günlük. Online satış bölümümüzden alışveriş yapabilirler. E, bunun dışında e, bizim izleyicilerimizden söylemek istediğimiz şey, baharat alırken çok dikkat etsinler. Ambalajlara dikkat etsinler. Profesyonel olmasına dikkat etsinler. Üretim ve son kullanma tarihlerine dikkat etsinler diyorum.
Ekşili mahlıta, lebeniye, kilis tava, oruk, kübbül müşfiye, şıhıl mahşi, keşkek, tane katması, kilis katmeri ve gerebiç Kilis mutfağının belli başlı lezzetleri arasındadır. Yörenin bir başka özel ürünü ise doğal sabunları. Tekün Sabunculuk'tan yöredeki sabunun önemini ve özelliklerini öğrendik. Tekün Sabunculuk işletme sahibi, aynı zamanda Kilis MÜSİAD Başkanı Sayın Mehmet Teksabuncu'yla sektörün önemini konuştuk.
Yani sabun olarak e, bizim hedef ilkemiz e, tamamen, yani bölgemiz zeytin bölgesi olmasıyla beraber zeytinyağını önemsedik ve zeytinyağının yanına da sadece defne yağı ve zeytinyağının kalitesinden ödün vermeden tamamen bitkisel zeytinyağı ve defne karışımıyla üretimlerimizi yapıyoruz.
Tabii e, ürün çeşitlerinize gelirsek kaç çeşit e, sabun üretiyorsunuz?
Temel anlamda şöyle gösterebilirim. Zeytinyağlı, kendine has e, üretmiş olduğumuz saf zeytinyağı sabunu, pirina sabunu.
Şimdi e, bu ürünlerde özellikle sabun alırken ya da temizlik maddelerini kullanırken insanlar nelere dikkat etmesi gerekiyor? Kalıp sabunlar mı daha sağlıklı?
Yani özellikle sabunun kokusundan ziyade doğallığı önemli olan, vücuda vermiş olduğu faydası. Bunlar birinci derecede dikkate alınması gereken şeyler. Mesela iki yıl öncesinde bir başladığımız yeni bir ürünümüz var. Ardıç katranlı.
Bu ardıştan mı yapılmış?
Evet, ardıştan.
Oo, harika kokuyor.
Tamamen doğal e, sivilcelere, selülite, birçok şeye e, faydası olduğu kanıtlanmış.
Çok güzel. Peki Mehmet Bey, ürünlerinizi nerede buluyor insanlar? Size nasıl ulaşacaklar bu ürünleri almak için?
Yani marketlerde e, bulabilirler. Genel olarak bizim e, üretimimiz e, İstanbul bölgesine gönderiyoruz. E, ağırlıkta Elazığ bölgesi, Mardin, Malatya, Doğu'yu ağırlıkta şey yapıyoruz ama e, zaman içerisinde geçen yıl MÜSİAD'ın on beşinci Uluslararası Fuarı'na katıldık. Orada gerçekten çok keyifli geçti. Yurt dışından bağlantılarımız oldu. E, hedefimiz daha ileriye dönük e, diğer fuarlara katılarak e, iş hacmimizi biraz daha arttırmak.
Ürün çeşitlerinizi e, internet sitesinden bulabiliyorlar mı? Onu, ondan bahsedelim isterseniz.
Tabii kilis zeytinyağlı sabun nokta com ve tekünsabun nokta com sitesinden internetten e, kapıda ödemeyle alışveriş yapabilirler. Ürün çeşitliliklerimizi oradan tamamını görebilirler. Yani o yönde de hizmet verebiliyoruz. E, ilerleyen günlerde e, ağımızı genişletip Türkiye'nin her bölgesinde olmak için hedefliyoruz inşallah.
Tarih ve kültür kenti Kilis'ten hepinize sevgi ve selamlarımızı yolluyor. Bir başka diyarda buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.